Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün yine çok güzel 10 numara videoyla karşınızdayım. Bugün Halodayı'nın Özür isimli şarkısına tepki vereceğiz.
Dandini dandini dastana, Al Pacino, Tony Montana. Kal kasino, kasa dolu keş para. Burada yok ucu ya da pırrada. Genk.
Arkadaşlar samimi söylüyorum, son bir haftadır her yerde bu şarkıyı duydum. Instagram'da olsun, TikTok'ta olsun sürekli karşıma çıktı zaten. Belki biliyorsunuzdur, arabada bir tane çekilmiş videosu var bu şarkının.
Sakın dileme özür, ömrümden gitti ömür. Bence sensin ağzıma yakışan en güzel küfür. Sürdüm bu iki gözüm, ben dileyemem özür. Affetmek büyüklükse küçüldük iki gözüm.
Bayağı bir insan bu şarkının çıkmasını bekliyordu arkadaşlar ve şarkı çıktığında da saldırmışlar direkt. Şarkı bir günde sadece YouTube'da 238 bin izlenmiş. Ya bayağı sağlam bir sayı gerçekten. Ben şarkının nakaratını ezbere biliyorum arkadaşlar. Burada yalan söylemeye gerek yok. Sakın dileme özür, ömrümden gitti ömür. Ama klibi ya da verse'leri falan bilmiyorum. Sadece duyduğuma göre şarkının klibinde Ero varmış. Bu arada Halodayı ile Ero arkadaş mı ben bilmiyorum. Bayağı da merak ettim. Amına koyayım, kendimi şey gibi hissettim. Magazinciler olur ya, o onun arkadaş mı, bunlar sevgilim mi, onlar gibi hissettim. Neyse arkadaşlar, çok boş yaptık, başlayalım. Fakat başlamadan önce kardeşim videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Şarkının klibi gerçekten kaliteli gözüküyor. Güzel para gitmiş gibi.
Neredesin Pango?
Yazık etmişler, kalbini kırıp ele vermişler. Kendine saygın yok zaten, onlar seni dandik biri etmişler. Yazık inan vallahi yazık, boş yere yorma da kendini kasıp. Çok aradım çok denedim bıra, gördüğüm tek şey sadece ayıp. Tamam oğlum değişmem
Aha, Ero'yu gördüm arkadaşlar. Harbiden klipte Ero oynuyormuş. Ulan gerçekten çok merak ettim ya. Bunlar ne zaman arkadaş oldu amına koyayım.
dedim, aklın yolu kayıp, endişem bu değil. Bilir misin ayarsızım, bazen hancı bazen vedacıyım. Blok beton ormanınızda belki de en
Arkadaşlar şimdi fark ettim, bu araba sahnesini görüyorsunuz. Bu sahne arkadaşlar bana Batuflex ile Lvbel C5'in Yallah isimli bir şarkısı var, biliyorsunuzdur. Orada da bir araba sahnesi vardı, buraya koyarım zaten editte.
Ey nefret ettim dedim ona çek fişi. Yeah, bir aracın içinde 5 kişi.
Bana kardeşlerim gerçekten çok anımsattı. Ya siz de yorumlara yazın, benziyor mu sizce?
geç gaddar avcıyım. Yanlışın yanında da durmaz, sikerler oğlum bana öyle yancıyı.
Sakın dileme özür, ömrümden gitti ömür.
Bence sensin ağzıma yakışan en güzel küfür. Sövdüm bu iki gözüm, ben dileyemem özür. Affetmek büyüklükse
Küçüldük iki gözüm. Affetmek büyüklükse küçüldük iki gözüm. Gerçekten efsane söz arkadaşlar. Nasıl aklına gelmiş amına koyayım. Arkadaşlar açıkça söylüyorum, bu şarkının nakaratına bak, masaya yumruk atıyorum. İnşallah mikrofon cızırtı yapmaz ama. Şarkının nakaratına bir şey diyebilecek varsa gelsin yorumlara. Gerçekten şarkının nakaratı efsane olmuş. Çok güzel olmuş. Oğlum az önce yumruk attık da inşallah cızırtı yapmamıştır ya.
Ya bu nakaratı arkadaşlar konserde, klapta, arabada her yerde dinlersin.
Sakın dileme özür, ömrümden gitti ömür. Bence sensin ağzıma yakışan en güzel küfür. Sövdüm duy iki gözüm, ben dileyemem özür. Affetmek büyüklükse küçüldük iki gözüm. Geçmiş yıllar üstümüzden, derman yok dizlerim kırık. Ne olduysa geldim üstesinden, ayıp ettin sadece yakıp.
Ulan bu şarkının klibi bana bir şarkının klibini çok hatırlatıyor da ismini unuttum ya.
Kaşlarım doğuştan çatık, her gece banklara yatıp kalmışız. Boş konuşup durmalı bulaşık, sadece sağlığına duacıyız. Arama açmam telefonunu, hep bulduk yine buluruz yolunu. Ben bilmem seni sorunun, çözdük zaten biz en zorunu.
Ulan Pango gerçekten iyi iş yapmış abi, çok güzel.
Arama açmam telefonunu, hep bulduk yine buluruz yolunu. Ben bilmem seni sorunun, çözdük zaten biz en zorunu. Sakın dileme özür, ömrümden gitti ömür. Bence sensin ağzıma yakışan Sövdüm duy iki gözüm, ben dileyemem özür.
En güzel küfür.
Affetmek büyüklükse küçüldük iki gözüm. Sakın dileme özür, ömrümden gitti ömür. Bence sensin ağzıma yakışan en güzel küfür. Sövdüm duy iki gözüm, ben dileyemem özür.
Affetmek büyüklükse küçüldük iki gözüm. Evet, efsane şarkının burada sonuna geldik kardeşlerim. Dediğim gibi arkadaşlar ben şarkıyı çok beğendim. Özellikle nakaratı efsaneydi. Fakat verse'lere çok önem verilmemiş gibi geldi bana. Yani şarkıyı nakarat taşıyor diyebilirim. Klibi de beğendim. Güzel para harcanmış klibe. Bu videonun da burada sonuna geldik kardeşlerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence çok güzel, eğlenceli bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz like bırakıp kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.